Bu Tahir bir yapamazdı. Şuradan şuraya getiremezdi çocukları. Demek ki olay bu heriflere ulaşmakta.
Ne yapacaksın? Yok, yok asla. Tövbe bak, vicdan. Bu, kov, kov sen bu düşünceleri aklından. At, at bu vesveseleri, olmaz.
Bu sefer onların usulünden gideceğiz belli ki.
Ne demek onların usulünden gideceğiz? Ne yapacaksın sen? Bana bak. Sen eğer bu kafandan geçen düşünceleri yapacaksan, seninle artık yollarımız ayrılır. Onu bil.
Öyle mi Şükran? Peki. Öyle olsun. Bak ben bugüne kadar kızım için her şeyi yaptım. Bundan sonra da yaparım. Kimseden utanacak değilim.
Tövbe estağfurullah.
Heh, işte böyle eli boş kalırsın. Ne var, ne istiyorsun?
Ya dur Tahir, hemen kızma bir ya, bir dur ya.
Ne var, ne istiyorsun ya, uzatma.
Ya bak şimdi. Ben böyle kızımla ayrı olduğum için hem çok üzülüyorum. Ama bir konuda da çok mutluyum.
Heh, neymiş o?
Şimdi ben senin sayende artık eski hayatımı yaşamıyorum. Kızım da o hayata tanık olmuyor.
He. Bu da Şükran'la yeni planınız mı? Hani bana böyle şirin görünmeye mi kalkışıyorsun? Ne yapıyorsun? İyi ya. Al o zaman eline kağıt kalem. Tamam, kızların adresini veriyorum hadi.
Ya ne alakası var Tahir? A- ayrıca biz Şükran'la kavga ettik. Ben kendi evimdeyim, eve geldim yani.
Niye kavga ettiniz? Eve herif almaya mı kalktın, ne yaptın?
Öf Tahir ya, öf! Saçmalama. Seni savunuyorum diye kızdı bana. Ayrıca da yani yalan mı? Ben şu hayatımda ilk defa düzgün bir hayat yaşıyorsam senin sayende. Bak benim kafam rahat, huzurum yerinde. Tek bir eksiğim var Tahir.
Neymiş o? Nilüfer mi?
Ona da sıra gelecek. Ama biraz daha zamanı var bence onun Tahir. Önce benim bir Allah'ın huzurunda tövbe etmem gerekiyor. Sonra kızıma kavuşturacak beni o zaten. Ben biliyorum.
Ya ne diyorsun anlamıyorum ya.
Yani diyorum ki hem kızıma layık bir anne olabilmek için hem de Allah tarafından bağışlanmış bir kul olabilmek için senin bu çok saygı duyduğun Nurettin Efendi'nin huzurunda ben tövbe etmek istiyorum Tahir. Yani hem sen söylüyordun ya nefesi çok kuvvetli diye, duası tutar diye.
Dalga mı geçiyorsun? Vicdan, ne diyorsun?
Yo, dalga falan geçmiyorum, çok ciddiyim. Ben anladım yani Tahir, benim kızıma kavuşmamın tek yolu bu. Bak ben düşündüm, ben kızımdan bu yüzden ayrıyım. Yani eskisi gibi yaşamasam da niyetimin ciddi olduğunu Allah'ın huzurunda beyan etmem gerekiyor benim Tahir. Sen Nurettin Hoca'yla benim için konuşur musun? Beni görüştürür müsün Tahir? Bak çok büyük bir sevap bu, biliyorsun.
İyi düşüneceğim. Kapat. Ama bak arkamdan bir dümen çevirmeye kalkarsan var ya.
Yok, yok vallahi bir dümen falan yok. Benim tek derdim kızıma kavuşmak. Vallahi bak rüyamda bile gördüm. Nilüfer bana anne tövbe et, tövbe et diyordu.
İyi tamam konuşacağım. Ama artık kabul ederse yani.
Yaşa be Tahir.
İyi hazır tövbe etmişken çocuğunun babasına bıçak çektiğin için de iki kelam et. Et de Allah seni ıslah etsin.
Bıçak kadar kafana taş düşsün Tahir senin. Yani önce babanın maymunuydun, şimdi amcanın maymunu oldun ya. Hiç mi kafan çalışmıyor senin ya? Onun bunun uydusu.
Vicdan. İyi seni bekliyor. Ama bak bir aşırılık, bir terbiyesizlik, beni rezil edecek bir şey yaparsan...
Çarpılırım. Tahir bak vallahi billahi bir şey yapmayacağım. Uygun davranacağım, edepli duracağım. Gurur duyacaksın hatta sen benimle. Vallahi bak.
Ne oldu ya? Senin kafana saksı falan mı düştü ha? Ne oldu?
Ya Tahir sen bana demiştin ya tövbe etmen gerekiyor diye.
Ha dedim. Sen de sonra beni cahillikle suçladın. Hani o Allah'la kul arasında olur dedin.
Ama ben sonra araştırdım.
Ha.
Yani tabii ki böyle hamama gitmekle falan olmuyormuş, öyle kırk tas suyla falan. Hoca gerekiyormuş, ağzından dua gerekiyormuş.
Nereden araştırdın ya? Ha?
Arama motorundan. Sana ne Tahir, Allah Allah ya.
Bak benimle doğru konuş Vicdan. Yoksa bırak Nurettin Hoca'yı görmeyi, göreceğin tek şey şu yeşillik olur, tamam mı?
Tamam sen haklısın, hadi gidelim.
Tamam. Dur bir dur, dur. Bu... Ya şunu doğru düzgün ört ya. Var mı yok mu belli değil.
Niye ya? Nisa da böyle örtüyor.
Ha Nisa. Nisan çok aklı yerinde ya. Ört şunu doğru düzgün. Ha, oldu mu şimdi?
Olmadı mı?
Ya şunu kapat tam. Allah Allah. Şunu. Çek şunu. Sok onu da içeri. Yarım yamalak iş yapıyorsunuz.
Oldu mu?
Efendim, Tahir Bey'le gelen bir hanım sizi görmek isterler.
Gelsin.
Buyurun.
Selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam.
Öncelikle beni kabul ettiğiniz için ben çok çok teşekkür ederim. Verin mübarek elinizi öpeyim ben.
Lüzum yok. Tevbe etmek istiyormuşsun. Öyle dedi Tahir.
Evet hocam. Ben pişman olacağım çok şey yaptım. Temiz bir sayfa açmak istiyorum.
Bir de şeyi merak ettim ben hocam. Buraya bayanları da alıyor musunuz? Yoksa ben istisna mıyım? Kadın e, hiç bayan görmedim de ben içeri girerken.
Hanımlar kısmı ayrı. Sen benimle görüşeceğin için buradasın. Şimdi odaklanman lazım. Geç şöyle otur. Gözlerime bak.
Bakayım hocam. Üfleyecek misiniz? Sizin nefesiniz çok kuvvetliymiş de o bakımdan yani.
Tevbe duası okuyacağım. Sen konuşma. Sadece beni izle. Bu dua tevbe ve istiğfarda bulunulacaksa şayet en üstün, en faziletli duadır. Ben içimden okuyacağım. Sonra sen de benimle birlikte anlamını tekrar edeceksin.
İçeriden mi tekrar edeceğim hocam, dışarıdan mı tekrar edeceğim?
İçinden et. İnanarak. Yoksa bir faydası olmaz.
Tabii hocam.
Şeyhimiz İzzet Efendi Hazretlerinin şefaatine nail eyle. Onun himmeti ve yüzü suyu hürmetine affolunmamı nasip eyle.
Amin.
Artık Allah'ın yolundan ayrılmadan, şeytanın yoluna uymadan, iffetli bir hayat yaşayarak kendini affettirmeye çalışacaksın.
Affeder mi dersiniz hocam?
Onu Allah bilir. Ama sen birkaç defa git gel bakalım bana.
Gerisi senin çabana kalmış.
Öyle mi diyorsunuz? Siz yeter ki kabul edin. Hocam muhakkak gelirim. Gelmez olur muyum hiç? İnşallah affeder.
E, senin günahın sıradan bir günah değil. Allah katında hatırı olan biriyle devam etmen lazım tevbeye.
Tabii. Tabii hocam.
Bizim de dualarımız üzerinde olunca Allah'ın izniyle günahlarından arınacaksın. Yoksa kendi başına edeceğin dua kabul olmaz.
Tabii. Muhakkak. Bir daha ne zaman geleyim ben hocam?
Ee, bir programıma bakmam lazım. Sohbetlerimiz oluyor burada yoğunlukla. İnsanlar sağ olsunlar, çokça iştirak ediyorlar.
Anladım. Yarın olmaz diyorsunuz yani.
Sen madem niyet ettin, madem bu kadar ciddisin, iyisi mi yarın da gel.
Aslında benim aklıma bir şey daha geldi hocam. Benim bu tövbe işi çözülene kadar ben burada sizin himayeniz altında kalsam, yani tabii sizin için de bir sakıncası yoksa, yani ben dışarıda oldukça kendi dünyam, geçmişim rahat bırakmıyor beni. Ama tabii derseniz ki yanlış anlaşılır, söz olur.
Burada kimse Nurettin Hoca'yı yanlış anlamaz. Herkes onun neyi, niye yaptığını bilir.
Muhakkak hocam. Ne diyorsunuz peki?
Burada kalıp kalmamaya uygun musun? Ondan emin olmak gerekir.
Nasıl emin olacaksınız hocam?
Geç, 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 geç.
Aa, Şükran. Nisa ne oldu, ne bu hal?
Su ver Nurhan, su ver. Geç canım benim, sakin ol. Geç otur bakayım sen. Gel. Bir sakin ol, bir nefeslen. Allah aşkına bir suyunu iç, anlat. Ne oldu?
Al bir tanem, al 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 al.
Ah. İç, iç bir sakince anlat. Ne oldu? Ha?
Ah. Allah ya. Tahir'i görmeye gittim.
Ha.
Unut diyor bana Eda'yı. Sonra da o kadın geldi. Eda'yı aldılar benden. Kızımı almışlar, bir de oraya kapatmışlar.
Nereye kapatmışlar Şükran? Sen Tahir'i görmeye iş yerine mi gittin? Niye gittin Şükran? Dağ başında orası. Tek başına ne işin var orada? Niye bize haber vermiyorsun?
Nasıl gitmeyeceğim ben Nisa? Kızım orada ya, Eda'm orada ya, oraya kapatmışlar ya kızım. Nasıl gitmeyeceğim ben?
Gördün yani Eda'yı öyle mi?
Aldılar Eda'mı benden. Tutamadım da çocuğumu, hiç tutamadım. Göstermeyeceğim diyor sana. Nilüfer'i de gördüm. Nilüfer de oradaydı. Unut diyor. Öldü bil diyor bana.
Al canım sen şunu. Al bakayım. Yani olmaz böyle. Bu iş iyice zıvanadan çıktı ha. Yok yani ne yapacağız? Ha bir şey yapmak lazım.
Ben ne yapacağımı biliyorum.
Bir kahve daha alır mıydınız hocam?
Yok, sağ ol. Elinize sağlık.
Çay demleyeyim hemen.
Zahmet etme.
Ee, hocam? Geldiniz, gördünüz. Uygun muymuşum yakınınızda olmaya? İlminizden faydalanmak için tabii.
Ona henüz karar vermiş değilim. Her kapımıza geleni içeri alsaydık eğer.
Tabii. Çok haklısınız hocam. Ama gitmeden bir dua okumayacak mıydınız bana acaba?
Sen bayağı heveslisin ha?
Çok. Bir an önce affedilmeyi istiyorum ben hocam.
Sen söylediklerimi yapmaya devam et.
Tamam. Çok mutlu ettiniz beni hocam. Çok sağ olun. Benim gibi yolunu kaybetmiş birine yol gösterdiniz. İlginizi esirgemeyin benden hocam. İnşallah ilim yuvanızda da bulunma şerefine nail olurum. Işığınız beni de aydınlatır.
Açın, açın lütfen. Acil bir şey herhalde. İkidir aradığına göre.
Açayım ben. <clears throat>
Ha Vicdan, ben yine o eve gittim. Kızları gördüm, kızlar orada. Tahir dedi ki evlendireceğim ben onları dedi. Ne yapıp ne edip onları kurtarmamız lazım. Duyuyor musun beni? Çabuk çık buraya gel.
İyiyim. İyiyim. Çok sağ ol. Sen de iyisindir umarım.
Vicdan sen duyuyor musun beni? Kızları gördüm diyorum. Evlendireceğim diyor Tahir diyorum. Duyuyor musun?
Tamam, çok sağ ol haber verdiğin için. Ee, çok sağ ol. Ben seni arayacağım sonra. Oldu mu? Tamam. Görüşürüz, görüşürüz. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Bay bay.
Ne oldu? Ne dedi?
Ne? Ne? Rabbim sen sabır ver. Tamam diyor, iyi ettin haber verdiğin için ben seni sonra ararım diyor. Tövbe Allah'ım ya Rabbim, tövbe estağfurullah. Neyle sınanıyorum ya Rabbim ben.
Kötü bir haber mi? Renginiz soldu.
Yo. Yok, ben son zamanlarda biraz e, halsizim. Ondandır muhtemelen. Mahallede kına varmış da onu haber verdiler. Hocam, bilmiyorum bunu da sormam ne kadar doğru ama.
Çekinme, sor. Ne istersen sorabilirsin.
Kızım Nilüfer iyi mi? Yani ben nerededir, ne yapıyordur hiçbir şey bilmiyorum. Tahir tabii ki babası olarak en doğrusunu bilir. Ama ne bileyim, bir ihtiyacı var mıdır?
Kızın iyi. Merak etme.
Nerede peki? Görebiliyor musunuz onu?
İyi günler.
Ben çok özür dilerim hocam. Haddimi aştıysam eğer. Anne olunca insan tabii böyle.
Bak, merak ediyorsun, anlıyorum. Ama merakının seni ele geçirmesine izin verme. Sabırlı ol. Kızın iyi. Doğru yolda, emin ellerde.
Tamam hocam. Ee, sizin gözetiminiz altında olması içimi rahatlattı benim zaten. Çok sağ olun.
Tamam. Arayan soran? Yok efendim.
Alo. Şükran neredesin?
Lokantadayım ben. Sen neredesin asıl?
Ne oldu? Anlat, anlat çabuk ne oldu? Ya da dur, e, dur anlatma şimdi telefonda olmaz. Yüz yüze anlat. Gel ben evdeyim zaten. Bak benim de anlatacaklarım var sana Şükran. Beni yargılasan da, yüzüme tükürsen de ben galiba kızları kurtaracak bir yol buldum.
Ne? Vallahi mı? Kurtaracak mısın sen onları? Nasıl olacak? Vicdan sen ne yaparsan ben razıyım. Yeter ki kızlarımızı kurtaralım, tamam mı? Ben senin yanında olacağım hep.
Ee, tamam e, Şükran o zaman hemen gel. Sen hemen gel. Konuşacağız hadi.
Bilmiyorum, kurtaracağım dedi.
Allah. Hadi bakalım. İç, iç, iç.